Bu mevsimler burada derelerin en coşkulu zamanlarıdır. Bizim vadilerimiz de çok hırçın vadilerdir. İnsanların, turistlerin yol boyunca asılan uyarı işaretlerine, uyarı levhalarına, özellikle yöre insanının, rehberlerinin yaptığı uyarılara çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu güzel coğrafya aynı zamanda vahşi bir coğrafya. Bu güzellikleri buralara veren buraların doğallığı, vahşiliği ve biraz da yabaniliğidir. Dolayısıyla doğanın ve bulunduğumuz coğrafyanın, buranın fiziki şartlarına uygun ve tedbirli hareket etmemiz lazım. Tüm misafirlerimize ben kendilerine yapılan uyarılara ve bölgede gördükleri risklere çok dikkat ederek hareket etmelerini rica ediyorum. Biz özellikle fotoğraf çekinmek, video çekinmek ve selfie yapmak için risklerin biraz zorlandığını gözlemliyoruz, duyuyoruz. Ve böyle üzücü olaylara bunlar neden oluyor. Kardeşimiz de maalesef dereye gideli ikinci günü kalabalık bir ekiple ve araç gereçle arama tarama faaliyetlerimiz devam ediyor. Ben yol boyunca da arama ekiplerimizle hem görüştüm hem onları takip ettim. Yaklaşık 50 kişilik bir ekibimiz. Jandarma arama kurtarma, UMKE, AFAD arama kurtarma koordinesinde işte bölgesel sivil ekiplerimiz de aramaya devam ediyor. Şöyle bir zorluğumuz var.
Bölgede hala karların erimediği yerler var. O dere güzergahında görürsünüz. Yani üzerinde altından suyun aktığı 10 metre kalınlığında kar tabakaları var. Çok derin vadilere iner bu dereler ve çok keskin şutlar oluşturur. Çok büyük kayaların altından geçer. Oralara ekiplerimizin inmesi de risklidir. Yani biz önce arama kurtarma ekiplerinin de can güvenliğini düşündüğümüz için onlar gerekli materyallerle, işte insansız hava araçlarıyla ve uzun çubuklarla, bazı dedektörlerle ve inebildikleri noktalarda da dereye inerek arama taramayı devam ettiriyor. Ama şu ana kadar maalesef hem kardeşimizi hem de ona ilişkin bir emareyi bulabilmiş değiliz. Ama çalışmalar da titiz bir şekilde devam ediyor.